Gerçeğin tüm arayanlar için, sorularla güreşen ve inançlarının dürüst soruşturma ile derinleşmemiş, azaltılmamış olanlar, bu çalışma, entelektüel cesaret ruhunu ve kutsal metinlerin mantıklı keşfine bağlılığını teşvik ederek yolculuğunuz için bir refakatçi olarak hizmet etsin. Bu kitap, temel inançları eşsiz entelektüel titizlikle incelemeye cesaret eden filozof Baruch Spinoza gibi, anlayış arayışını takdir eden düşünceli okuyucuya adanmıştır. İnancın ve aklın rakip olmadığına inananlar için değil, daha ziyade gerçekliğin daha derin bir endişesini tamamlayan yollar, entelektüel merakınız, kutsal yazıların karmaşıklıklarını netlik ve bilgelikle aydınlatan yol gösterici bir ışık olsun ve zor sorularla güreşin daha sağlam ve esnek bir inanca yol açtığını görebilir misiniz? Bu çaba, özellikle kutsal olarak tutulan herhangi bir metinle en derin etkileşimin sadece saygılı değil, aynı zamanda eleştirel düşünmenin keskin araçlarını, tarihsel farkındalık ve kanıtlara derin bir saygı gerektirdiğini anlayanlara sunulmaktadır. Neden ve nasıl sormaktan korkmayan ve ruhsal yaşamlarında akıl ve ruhun uyumlu bir entegrasyonunu arayan öğrenciler, akademisyenler, din adamları ve meslekten olmayan insanlar içindir. Bölüm bir. Soruşturmanın temelleri, akıl ve kutsal yazılar. Adı genellikle entelektüel meydan okuma ve radikal düşünce görüntülerini çağrıştıran bir filozof olan Baruch Spinoza, özellikle görünür tutarsızlıklarla boğuşurken, kutsal kitap çalışmalarına yaklaşmak için derinden etkili bir lens sunar. Çalkantılı on yedinci yüzyılda, dini savaşlar ve hararetli teolojik tartışmalarla işaretlenen bir dönem yazan Spinoza, sadece dünyayı değil, milyonlarca inançları şekillendiren kutsal metinleri anlamaya gerekçeli bir yaklaşımı savunarak entelektüel bir titizlik yolu oydu. Onun mirası, nihai hakem, natüralizmi kucaklaması ve İncil'in çığır açan eleştirel analizi olarak akıl yürütme bağlılığıyla ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Bu bağlamda Spinoza'nın düşüncesiyle etkileşim kurmak, İncil'i incelemeye bağışık değil, belirli tarihsel ve kültürel bağlamlara gömülü insan yazılmış belgelerin bir koleksiyonu olarak monolitik, ilahi olarak dikte edilmiş bir metin olarak anlamaya çalışan bir geleneğe adım atmaktır. Bu felsefi çerçeve, İncil'in manevi önemini azaltmayı değil, eleştirel sorgulamanın aydınlatıcı gücü yoluyla kökenlerini ve evrimini aydınlatmayı amaçlamaktadır. Spinoza'nın seminal çalışması, bin altı yüz yetmiş yılında anonim olarak yayınlanan Tractatus Theologico-Politicus, geleneksel dini düşüncenin sistematik yapı sökümünün bir kanıtı olarak duruyor. İçinde, kutsal kitabın öncelikle tarihsel bir belge olarak anlaşılması gerektiğini savunarak kutsal kitaplara felsefi akıl yürütme ve tarihsel yöntemler uyguladı. Bu, İncil'i büyük ölçüde Tanrı'nın iradesinin doğrudan ve yanılmaz bir vahiy olarak gören ve yerleşik dogmanın merceğiyle yorumlanması amaçlanan hakim.
teolojik ortodoksluktan radikal bir ayrılıştı. Ancak Spinoza, İncil'in otoritesinin gerçek anlamsızlığından değil, tarihsel etkisinden ve ahlaki ve manevi gerçekleri insan dili ve anlatısı aracılığıyla aktarma yeteneğinden kaynaklandığını öne sürdü. Yöntemi, kompozisyonunun ve derlemesinin belirli tarihsel koşullarında metnin anlaşılmasını önceliklendirdi. Her pasajın arkasındaki otoriter niyetle derinden ilgileniyordu. Farklı yazarların farklı zamanlarda farklı zamanlarda yazdıkları, doğal olarak farklı perspektiflere, amaçlara ve sınırlamalara sahip olacağını kabul ediyordu. Spinoza'nın hermeneuticin merkezinde, insan aklının dini metinler de dahil olmak üzere gerçekliği anlamak için birincil araç olduğu inancıydı. Skriptural pasajları önceden tasarlanmış teolojik yaparak uzlaştırma girişimlerinin Katines, özellikle gözlemlenebilir gerçeklik veya mantıksal çıkarımla çelişen gibi görünenler, genellikle gergin yorumlara ve entelektüel sahtekarlığa yol açtı. Bunun yerine, doğal bir yaklaşımı savundu. Yani her senaryo detayı için tek açıklayıcı güç olarak doğaüstü veya mucizevi müdahalelere başvurmak yerine dünyanın ve insanlık tarihinde açıklamalar aramak anlamına geliyor. Bu, ilahi olanın bir inkarına değil, ilahi olanın, belki de doğrudan, açıklanamayan müdahalelerden ziyade, doğanın ve insanlık tarihinin kendisi aracılığıyla nasıl işleyebileceğine dair bir yeniden çerçeveleme eşittir. Spinoza için Tanrı evrendeki içiciydi ve Tanrı'nın yaratılışını anlamak Tanrı'yı anlamanın bir yoluydu. Böylece, İncil'i insanlık tarihi ve kültürünün bir ürünü olarak anlamak, onun için, insan deneyimi içindeki ilahi varlıkla ilgilenmenin bir yoluydu. Spinoza'nın yöntemi doğal olarak ampirikti. İncil hesaplarına herhangi bir tarihsel veya felsefi metin için uygulanacağı aynı eleştirel incelemeyle muamele etti. Bu, kullanılan dile, edebi tarza, zamanın sosyal ve politik koşullarına ve yazarların potansiyel önyargılarına yakından dikkat etmek anlamına geliyordu. Tarihsel bağlamı anlayarak, genellikle çelişkiler veya olgusal hatalar olarak görünebilecek neyin rasyonel açıklamalar bulabileceğine inanıyordu. Örneğin, yasal tüzükleri veya kehanet bildirimlerini incelerken, Spinoza şunları sorar: bunu kim yazdı, kime yazıldı, hangi koşullar altında, amaçlanan etki neydi? Bu soruları sorarak, İncil anlatısını şekillendiren insan ajansını ve tarihsel olasılıkları ortaya çıkarmaya çalıştı. Bu yaklaşım, tutarsızlıkların ilahi hatanın kanıtı olmadığını, daha ziyade İncil'in karmaşık insan yazarlığının ve zamanla gelişiminin göstergeleri olduğunu göstermesine izin verdi. Spinoza'nın geleneksel teolojik varsayımlara meydan okumasının en önemli yollarından biri, mucizeler anlayışından kaynaklanıyordu. Spinoza için bir mucize doğa yasalarının ihlali değil, nedenleri mevcut anlayışımızın ötesinde olan bir olaydı. Doğa yasalarını mükemmel bir şekilde anlarsak, mucizevi etiketlediklerimiz de dahil olmak üzere tüm olayların aslında doğal olaylar olduğunu göreceğimizi savundu. Bu perspektif kutsal yazılara yaklaşımını derinden etkiledi. Doğaüstü olayları tanımlayan Pasajlar, doğal düzeni meydan okuyan gerçek hesaplar olarak değil, daha derin manevi veya ahlaki gerçekleri aktaran, genellikle mesajlarını etkili bir şekilde iletmek için görüntü ve sembolizm kullanan anlatılar olarak ele alınacaktı. Odak noktası, doğaüstü bir olayın gerçek tarihselliğinden, orijinal kitlesi ve sonraki nesiller için sunulan anlatının anlam ve amacına kaydı. Bu, İncil anlatılarını modern anlamda tarihsel raporlar olarak değil, inanç ve pratiği şekillendirmek için tasarlanmış teolojik ve didaktik literatür olarak yorumlamak için kapıyı açtı. Dahası Spinoza insan anlayışının sınırlamalarını kabul etti, bilgimizin her zaman kısmi olduğunu ve yorumlarımızın kendi bakış açılarımız ve zamanımızın hakim entelektüel akımlarıyla şekillendiğini kabul etti. Karmaşık metinler karşısındaki bu alçakgönüllülük, İncil ile eleştirel bir şekilde etkileşim kurmak için çok önemlidir. İlk değerlendirmemizin eksik bilgilere veya orijinal bağlamın yanlış anlaşılmasına dayanabileceğini kabul ederek algılanan tutarsızlıklara bir dereceye kadar dikkatle yaklaşmak anlamına gelir. Bu nedenle Spinoza'nın mirası, sürekli bir soruşturma ruhunu, tarihsel araştırma, dilsel analiz ve felsefi yansımadan yeni bilgiler elde ederken anlayışımızı gözden geçirme isteğini teşvik eder. Bu yinelemeli sorgulama, inceleme ve yeniden değerlendirme süreci, herhangi bir karmaşık literatürle sağlam bir entelektüel katılım için temeldir. Ve özellikle İncil kadar eski ve etkili bir metinle. Spinoza'nın felsefi çerçevesinin İncil çalışmalarına uygulanması güçlü bir metodolojik emsal sağlar, bizi kutsal kitabın statik, mutlakçı bir görüşünün ötesine geçmeye ve dinamik, tarihsel bir anlayışı benimsemeye davet ediyor. Bu yaklaşım, İncil'in kökenlerinin, bulaşmasının ve tarih boyunca çeşitli yorumlarının eleştirel bir incelemesini teşvik etmektedir. Sebep, tarihsel bağlam ve otoriter niyete öncelik vererek, Spinoza'nın mirası, akademisyenler ve düşünceli inananların algılanan tutarsızlıklardan kaynaklanan zorlu sorularla etkileşime girmeleri için bir yol sunar. Bu, entelektüel bütünlüğe yönelik bir çağrıdır, bizi savunmasızlık veya işten çıkarma ile değil, kapsamlı, rasyonel soruşturma taahhüdüyle karşılaşmaya çağırır. Bu da, İncil'in kalıcı mesajının ve insanlık tarihindeki karmaşık yerinin daha derin, daha nüanslı ve nihayetinde daha dayanıklı bir takdirine yol açabilir. Sonraki bölümler bu temel üzerine inşa edilecek ve bu eleştirel sorgulama ruhunu, İncil metnindeki belirli anlaşmazlık örneklerine sistematik olarak uygulayacak, bu tutarsızlıkları nasıl kategorize edeceğimizi, tarihsel bağlamın en önemli rolünü anlayacağımız ve bu karmaşıklıkları aydınlatmak için titiz çapraz referans yöntemleri kullanmayı araştıracağız. Nihayetinde amaç, Spinoza gibi düşünürlerin mirasından esinlenerek kutsal yazılar ile mantıklı bir katılım, derin ve çok yönlü doğasını daha derin ve entelektüel olarak tatmin edici bir anlayışa neden olabileceğini göstermektir.
Spinoza'nın felsefi sistemi, Tanrı ve doğanın bir ve aynı olduğu inancına dayanan dini metinlerin nasıl anlaşılabileceğini temelden yeniden şekillendirdi. Bu panteistik veya panentist görüş, ilahi olanın aşkın bir dünyadan ayrı olmadığı, ancak varoluşun dokusu içinde yerleşik olduğu anlamına geliyordu. Sonuç olarak, Spinoza için değişmez yasalarla yönetilen doğal dünyanın incelenmesi, Tanrı'yı anlamanın doğrudan bir yoluydu. Bu naturalist dünya görüşü, kutsal yazılarını yorumlamaya genişledi. İncil'in doğaüstü açıklamaların bir koleksiyonu olmaktan ziyade, yazarlarının ve amaçlanan izleyicilerin anlayışını ve kültürel ortamını yansıtan bir insan belgesi olduğunu savundu. Doğa yasaları, Tanrı'nın yasaları en saf haliyle çelişkili olamazdı. Bu nedenle, kutsal yazılar içindeki algılanan çelişkiler ilahi yanıltıcı değil, dini fikirlerin kayıt, iletimi ve yorumlanmasında insan yanılgısının kanıtıdır. Bu iddia tarihsel eleştirilere büyük önem verdi. Spinoza, İncil'i gerçekten anlamak için, her bir kitabın yazıldığı eşsiz tarihsel koşulları ayırt ederek titiz bir tarihsel analize girmesi gerektiğini iddia etti. Eski İsrail'in ve erken Hristiyan topluluklarının geleneklerini, inançlarını ve siyasi gerçeklerini anlama ihtiyacını vurguladı. Örneğin, eski ahit yasalarını incelerken, Spinoza kökenlerini eski yakın doğu yasal gelenekleri içindeki kökenlerini araştıracak ve bunların benzersiz ilahi açıklamalar değil, daha geniş bir kültürel bağlamda adaptasyon ve gelişmeler olduklarını öne sürecekti. Benzer şekilde, peygamberlik açıklamalarını, belirli tarihsel krizlerin yansımaları ve peygamberlerin bu olayları Tanrı'nın insanları için isteğini anlamalarının merceğiyle yorumlama girişimleri olarak gördü. Bu yaklaşım, birçok İncil pasajını kötüleştirmesine izin verdi ve onları sonsuz, değişmeyen kararnamelerden ziyade zamanlarının ürünleri olarak açıkladı. Spinoza'nın metodolojisi, tutarlılığa ve mantıksal tutarlılığa karşı değişmez bağlılığı ile karakterize edildi. Tanrı mükemmel ve rasyonel ise, Tanrı'nın vahyinin düzgün bir şekilde anlaşıldığı da tutarlı olması gerektiğine inanıyordu. Bu nedenle, belirgin çelişkiler işaretlerdi. Metinde orijinal bağlamında veya zamanla bozulduğu anlaşılmadı. İncil anlatılarının arkasındaki en olası anlamı ve niyeti ortaya çıkarmak için dilsel nüansları, metinsel varyantları ve tarihsel kaynakları titizlikle inceledi. Rasyonel tutarlılığa felsefi bağlılığı ile birleştiğinde, detaylara bu titiz bir dikkat, eleştirel yaklaşımının temelini oluşturdu. Kutsal yazılarda bulunan çeşitli ve bazen çelişkili hesaplarda devam eden temel mesajı, temel ahlaki ve manevi öğretileri tanımlamaya çalıştı. Dahası Spinoza'nın kutsal kitap yorumu, kehanet ve ilahi vahiy anlayışı ile derinden iç içe geçti. Kehanetin varlığını inkar etmedi ama onu yeniden tanımladı. Spinoza için kehanet, gelecekteki olayları öngörmek zorunda değil, özellikle adalet, ahlak ve dindarlık meseleleri ile ilgili yaratıcı ve sezgisel anlayış için daha yüksek bir kapasiteydi. Peygamberler, onun görüşüne göre, bireyler, ilahi gerçekleri canlı görüntüler ve güzel dil aracılığıyla aktarabilen üstün bir hayal gücü ve akıl ile yetenekli bireylerdi. Bu, peygamberlik açıklamalarının ilahi ilham kaynağı olsa da, yine de insan dili ve anlayışının kusurlu ortamı aracılığıyla ifade edildiği ve bu nedenle zamanlarının sınırlamalarına ve kültürel özelliklerine duyarlı olduğu anlamına geliyordu. Bu perspektif, Spinoza'nın birçok İncil metninde bulunan figüratif dil, sembolik temsiller ve görünüşte eskatolojik tahminleri hesaba katmasına izin verdi, onları gelecekteki olayların gerçek tahminleri olarak değil, ahlaki dönüşüme ilham vermek ve Tanrı'nın algılanan iradesine itaat etmek için tasarlanmış güçlü metaforlar olarak görüyordu. Spinoza'nın geleneksel teolojik varsayımlara yaklaşımının etkileri derin ve birçoğu için derinden rahatsız ediciydi. Mukaddes kitabı rasyonel analize tabi olarak tarihsel bir belge olarak ele alarak, en gerçek anlamda İncil'de hakimiyet kavramına meydan okudu. Doğrudan ilahi yazarlığı her kutsal yazıya atfetmenin, teologları mantığı ve tarihi, insan hatası, karalama hataları veya dini düşüncenin doğal evriminin sonucu olan pasajları savunmaya zorlamaya zorladığını savundu. Spinoza'nın eleştirisi, dinin kendisine bir saldırı değil, kutsal metinlerle daha entelektüel olarak dürüst ve felsefi olarak sağlam bir katılım davetiydi. Her gerçek detayı savunma yükünü kaldırarak, İncil'in taşındığı kalıcı ahlaki ve manevi gerçeklere odaklanabileceğine inanıyordu. Vurgu, metnin kelimenin tam anlamıyla söylediklerinden, metnin tarihsel bağlamında amaçlanan kitlesi ve bugün bizim için ne anlama geldiğine kaydı. Bu yöntem, insan bilgisinin sınırlamaları hakkında sürekli bir farkındalık gerektirir. Spinoza, dünya algımızın duyularımız ve aklımızdan filtrelendiğini ve geçmiş hakkındaki anlayışımıza her zaman mevcut kanıtlar ve kullandığımız yorumlayıcı çerçeveler aracılık ettiğini anladı. Bu nedenle, kanıtların kıt olduğu veya yorumların itiraz edildiği konularda kesin açıklamalar yapmaya dikkat çekti. Bu entelektüel alçakgönüllülük, İncil'deki tutarsızlıklarla yüzleşirken esastır. Bu, bazı sorunların çözülmeyebileceğini veya mevcut anlayışımızın eksik olabileceğini kabul etmek anlamına gelir. Amaç, kesin kanıtı bulmak değil, metinsel üretim, iletişim ve yorumlamanın karmaşıklıklarını açıklayan nüanslı bir anlayış geliştirmektir. Bu nedenle Spinoza mirası, bu kitabın üstlendiği kutsal metinlerin eleştirel incelemesi için hayati bir felsefi destek sağlar, akılda ısrarı, doğal dünya görüşü, tarihsel bağlam ve otoriter niyete vurgu ve insan anlayışının sınırlamalarını tanıması C. Omerge, algılanan İncil tutarsızlıklarını analiz etmek için güçlü bir çerçeve sunmak için, düşüncesiyle etkileşime girerek, inancı atmıyoruz, daha ziyade onu entelektüel dürüstlük ve titiz bir hakikat arayışında topraklamaya çalışıyoruz. Bu yaklaşım, farklı İncil hesaplarını karşılaştırmaktan ve zıtlaştırmaktan kaynaklanan zorlu soruları ele almamızı sağlar. İnanç için aşılmaz engeller olarak değil, daha derin içgörü fırsatları ve İncil'in kalıcı önemini daha sağlam bir anlayış olarak ele Alır. Aşağıdaki bölümler, bu spinozistik araştırma ruhunun metinsel kanıtlara uygulanabileceği belirli yolları inceleyecek ve İncil'in karmaşık gobleninin sistematik bir keşif için zemin hazırlayacaktır. Çalışmaları, inancın ve aklın rakip olması gerekmediğini, aslında derin bir anlayış arayışında güçlü müttefikler olabilir. Zorlu normlarda entelektüel cesareti, aynı zamanda iyilik yapmaya çalışırken.